Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bayağıdır bir video atmıyorduk. Arabanın son halini sizlerle paylaşmak istedim. En son bildiğiniz üzere jant lastik almıştık. Amerikan Park, boş korna falan taktık. Şu an bu şekilde arabamız. Bugün de pazar günlerden. Hava biraz soğuk ama arabayı temizledik biraz. Arabanın son halini sizlerle paylaşmak istedim. Önlerde başaran coilover var. Arkalarda 5 santim pres yaylar var. İç kısmı gösterdiğim zaman arabanın içi bu şekilde. Önlerde ön direk yaptık. Arka köşelere kelebek 20 santim dator koyduk. Bir tane de bas var. Boş kornayı da size dinleteyim. Bu şekilde oldu. Genel olarak böyle. Herhangi bir değişiklik yok. Malum kış olduğu için.